Herkese merhabalar. Kalbimiz ortalama yüz yirmi ila yüz altmış bin kez atmakta günde. Ve hiçbirimiz bunu hissetmiyoruz. Düzenli olarak çalışıyor kalbimiz. Ta ki biz tekleme olduğunda aa bir problem var diye düşünüyoruz. İşte bunun adı çarpıntı. Kalbimizin çok hızlı atması ya da kalbimizin bulunduğu yerde hissetmemiz çarpıntı anlamına geliyor. Çarpıntının kalp dışı birçok sebebi var. Bunları özetlemek için üç A, üç H hastalığı olarak sınıflandıracağız. Yani üç A dediğimiz A ile başlayan üç hastalık, üç H dediğimiz üç H ile başlayan üç tane hastalık. A'lardan birincisi anemi, yani kanımızın eksik olması çarpıntıya yol açabilir. İkinci A ateş, gribal enfeksiyonlarda, akciğer enfeksiyonlarında, idrar enfeksiyonunda ateşimiz yükseldiği için çarpıntılarımız ortaya çıkabilir. Üçüncü A ise anksiyete, yani stres, gerginlik durumunda kalp hızımız otomatikman yükselir ve çarpıntı olarak biz bunu hissedebiliriz. üç H'lerden birincisi hipoglisemi, kan şekerimizin düşmesi çarpıntıyı tetikler. Hipo-, hipoglisemi atakları esnasında soğuk soğuk terleme ve çarpıntı sık görülür. H'lerden ikincisi ise hipertiroidi. Özellikle tiroid bezi çok çalıştığında kalbimizin hızını yüz yirminin üzerinde olarak hissederiz. Üçüncü H ise hipovolemi. Özellikle gastroenterit olduğumuzda, ishal olduğumuzda, bulantımızın, kusmamızın çok olduğunda vücudumuz sıvı kaybeder ve bu sıvı kalbe giden kan miktarını azalttığı için kalp bunu kendine gelen kan miktarını az olarak algılayıp daha çok kanı pompalama gereği duyar ve kalp hızını artırır. İşte bu üç A ve üç H, üç H durumunda çarpıntılar tetiklenir. Eğer bu çarpıntıların sebeplerini bulabilirsek, yani anemisi olan hastada kansızlığını giderirsek, ateşi olan ateşini düşürürsek, anksiyetesi olan anksiyetesini giderirsek, üç H'lerden hipovolemisi olan yani sıvı kaybını olanın sıvısını yere koyarsak, hipoglisemide şekerini yükseltirsek, yine hipertiroidisi olan hastanın tiroid bezini kontrol altına alırsak çarpıntılar ortadan kaybolur. Bu üç A üç H dışında gribal enfeksiyonlarında kullandığımız pseudoefedrin içeriği olan ilaçlar da çarpıntıya, özellikle ekstra sistollere, düzensiz kalp atışlarına yol açar. O yüzden gribal enfeksiyonlarda bu ilacı kullanmak açısından temkinli olmak gerekir. Yine içerisinde kafein olan ila içi-, içecek maddeleri içinde çarpıntıya yol açabileceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda da dikkat etmek gerekir. E, kalp dışı sebepler bunlar. Bunun dışında bunların hiçbiri yokken çarpıntınız oluyorsa tabii ki kalple ilgili ritim bozuklukları olabilir. O durumda da bir kardiyoloji uzmanına başvurmanız gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.